Adana'da şalgam olmazsa olmazımız. Bu konuyu konuşmak üzere ilk olarak moderatörümüz Faruk Şuyun'u alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum.
Evet. Buradayız festivalde.
Ekonomi gazete yazarı Gözde Sezgenç Balkan'ı alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum.
Kısa gelin.
Doğanay Gıda Pazarlamadan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı kendisi. Emre Göde'yi alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum. Ali Göde, şalgam sahibi. Hüseyin Kaya'yı alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum. Doktorum Yılmaz Şalgam İşletmesi Müdürü olarak şalgamı konuşuyor olacağız. Dediğim gibi Adana için önemli ve kıymetli bir konu. Ee, bugün sabah ben Gökmen Bey'e sormuştum Adana için vazgeçilmez ürün ne olabilir ya da önemli diye. O da şalgam demişti. Belki bu konuşma üzerine şalgamı daha farklı bir yere taşıyabiliriz diye sözü çok kıymetli moderatörümüze bırakıyorum.
Merhabalar. E, vakitimiz sınırlı olduğu için bu giriş sözcüklerini ben atlıyorum. Hızlı bir şekilde konumuza girmek istiyorum. Şimdi şalgam e, buralarda e, içiyoruz, başka şehirlerde içiyoruz, lokantalarda içiyoruz. Ama çoğumuz herhalde şalgamın e, neden yapıldığını, nasıl bir ürün olduğunu, aslında herhalde belki de en önemli şey ne kadar zahmetli bir ürün olduğunu bilmiyoruz hazırlanışını. Biraz bu süreçten bahsederek başlayalım. Gözde Hanım'la başlayalım, Doğanay.
Merhabalar tekrar. Öncelikle çok teşekkürler bu güzel davet için. Ee, şalgam çok aslında Çukurova bölgesi dışında bilinmeyen bir içecek. Ee, mor havuç bir kök sebze ana maddesi. Gerçekten de o mor havucun e, tohumunun tarlaya ekilmesinden, onun hasadına, sonradan fabrikaya gelip ayıklanması, temizlenmesi, otuz beş gün kadar bir süre mayalanıp fermente olması ve sonra şişelenmesi ve sofralara gelmesi. Bu şalgamın aslında yolculuğu. Ee, diğer içecek ürünleriyle karşılaştırdığımızda aslında çok daha uzun, çok daha zahmetli bir yolculuk ve bir kök sebzeden yapıldığı için de aslında diğer içeceklerden çok ayrışan, çok kıymetli bir içecek.
Pek de eşi benzeri olmayan bir içecek değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, yıllardan beri üretim yapan e, Ali Göde var.
Evet.
Emre Bey'e de bu süreci çok kısa, siz, tabii siz daha butik bir üretim yapıyorsunuz. Ee, Doğanay'ın üretimi ulusal, hatta uluslararası çapta bir üretim.
Evet.
Siz de bu butik üretimi birazcık anlatırsanız.
Tabii ki. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz festivalimize. Ee, aynen Gözde Hanım'ın dediği gibi e,
Butik üretimden biraz bahsedeceksiniz herhalde.
Şalgamın
Butik üretim.
Bulgurun
Yani siz çok daha e, az sayıda üretim yapıyorsunuz. Bir fabrikada üretim yapmıyorsunuz.
Yani seri üretim.
Bir
Ş- şöyle bir şey var. Biz aslında e, şalgamcılar olarak siyah havuca can veriyoruz. Yeni bir boyut kazandırıyoruz. O siyah havuçtan şalgam elde ederek çok farklı
Peki siyah havuç orada başka bir şeyde kullanılıyor mu? Hayvan yemeği ya da ne bileyim tekstilde mi, boyamada mı kullanılıyor?
tekstil. Tekstilde boy, boy olarak kullanılıyor. Bunu hani
Yani gerçekten can veriyorsunuz. Bir şey yaratıyorsunuz yani.
evet aslında can veriyoruz. Yeni bir ürün, siyah havuçtan yeni bir ürün çıkmış oluyor.
Evet.
Bunu isteriz ki tüm özellikle gençlerimiz, büyüklerimiz seve seve içsinler. Gazlı, asitli içeceklerden.
Peki nereden buluyorsunuz bu siyah havucu?
Bu siyah havuç Konya Ereğli tarafından geliyor.
Konya'da, Ereğli'de.
Türk, Türkiye'de sadece Konya Ereğli'de yetişiyor. Oradan temin ediyoruz.
Endemik bir tür aslında.
Nasıl?
Endemik bir tür. Yani sadece Konya Ereğli'de şalgamlık siyah havuç, mor havuç yetişiyor.
Endemik bir tür değil mi? Evet.
Başka yerlerde de yetişiyor ama onlardan şalgam elde edemiyorsunuz. Onlar biraz daha tekstilde boya olarak kullanılan ürünler. Şalgamın ana aslında mor havucun yeri Konya Ereğli.
Peki e, oradaki üretim e, bütün üreticilere yetecek miktarda oluyor mu? Yoksa te, ürün tedarikinde problem yaşıyor musunuz?
Şöyle, orada aslında biz hani pazarın çok büyük bir kısmını oluşturduğumuz için biz sözleşmeli tarım yapıyoruz. Bütün bir sene boyunca aslında ham madde ihtiyacımız kadar tohumu ektirip onu kendimiz aslında garanti altına alıyoruz. Tabii ki bununla birlikte başka üreticiler de mor havucu ekiyorlar. Şu an aslında bütün talebi karşılayacak kadar tüm hani butik işletmeler, işte bizim sözleşmeli tarım dediğim gibi bütün aslında ihtiyacı karşılayacak kadar mor havuç üretiliyor.
Peki Doktorum Yılmaz'a geçelim. Hüseyin Bey, siz yine bu süreci, bunun zahmetini, eziyetini biraz anlatır mısınız?
E, merhaba, öncelikle hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyorum. E, şimdi e, hanımefendinin dediği gibi de mesela seri üretim var şalgamda. Seri üretim dediğimiz olay misal uluslararası çalışma. Bir de yöresel üretim gibi misal. Az olup sadece e, kendi Adana halkımıza hitap edip bir de Türkiye içerisindeki insanlara hitap etmek. Organik tam fermentasyon olması için kırk beş gün içerisinde şalgamı elde etmek mecburiyetimiz var bizim. Çünkü Adana halkı e, seri üretimden çok daha organik bir lezzeti tatmak istiyor. Bunun için de tabii otuz gün şalgam fıçısında beklemek üzere, on beş günde mayanın kendisi e, pişkin hale gelmesiyle beraber kırk beş gün içerisinde bir şalgamın meydana gelmesi lazım Adana esnafı olarak da.
Peki bu bir mayayla mı oluşuyor?
Tabii şimdi maya olması lazım.
Nasıl yapılıyor?
Maya bir kere olmazsa o şalgamın lezzetini, tadını alamazsınız.
Mayayı nasıl yapıyorsunuz?
Tabii maya önce kurulur. Maya önce kuruluyor. Ondan sonra da e, on beş gün bekletip dinlendikten sonra fıçılar.
Mayayı bekletiyorsunuz on beş gün.
Tabii on beş gün. on beş gün bekliyor.
Kapalı bir şekilde on beş gün sonra fıçılara giriyor. Fıçılarda atıyorsun. Bir ayda havuçla beraber bekliyor. İşte havucun dediği gibi misal Konya'nın üretimdir ama şalgamı bilmez. Adana'nın şeyine geçti, patenti oldu aslında. Bir nevi havuç. Yani güzel bir içecek, lezzetli bir içecek. Bence koladan da, asitli içeceklerden de en çok tercih edilecek içeceklerden bir tanesinin şalgam olması lazım.
Evet, o, oraya birazdan geleceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Hep şalgam şalgam diyoruz ama e, kara havuçtan yapılıyor. İçine gerçekten şalgam konuluyor mu?
Şalgam dediğimiz şey şalgam turpu, diğer bir adıyla çelem. Şalgamın asıl ana ham maddesi o. Şu an tam mevsimi, yeni yeni başlıyor.
Ama çoğu kara havuç, birazcık mı konuluyor?
Ekim
Nasıl oluyor?
aslında rengini siyah havuç veriyor. Bütün lezzetini şalgam turpu veriyor. Tam şu an tam şalgamın mevsimindeyiz. Eylül sonu itibariyle başladı. Nisan'a Mayıs'a kadar devam eder.
Peki yani şalgam turbunu e, bu lezzeti vermesi için kullanıyorsunuz. O koyu kırmızı rengi vermesi için de kara havuç kullanıyorsunuz.
Evet.
Doğru anlıyorum.
Evet.
Peki.
Rehasını alır. Çelem güzel bir rehat tatsı veriyor çelem olayı.
Peki e, şimdi hepiniz benim anladığım, gördüğüm kadarıyla biraz önce de, de e, kuliste konuştuk. E, el ele verdiniz ve şalgamın e, geniş kitlelere ulaşması, dünyaca bilinmesi, Türkiye'nin başka başka şehirlerinde de e, içilmesi, sevilmesi konusunda e, yoğun bir çaba içerisindesiniz. Zaten bizim herhalde buradaki söyleşimizin nedenlerinden birisi bu. E, o yüzden neler yapıyorsunuz diye Gözde Hanım'la başlayalım.
Doğanay zaten şalgamı doksan yedi yılında endüstriyel anlamda şişeleyip, e, satmaya başlayan ilk marka. Tüm Türkiye'ye dağıtma sayesinde ulaştı ve şimdi de otuz ülkeye ihracatı var. Biz bu anlamda hani en büyük marka olduğumuz için biraz kategoriyi büyütme misyonunu da yüklenmiş oluyoruz. O yüzden de çok ciddi yatırım yapıyoruz. İşte bu bahsettiğimiz çok değerli bir ürün olduğunu anlatmak için, e, bunu işte basın çalışmalarıyla, P R çalışmalarıyla tüm Türkiye'ye anlatmaya çalışıyoruz. Reklam kampanyaları yapıyoruz. Şalgam Çukurova'da çok tüketiliyor ama e, Mehmet Şef'le başladık.
Evet, bir tane Mehmet Yalçınkaya'nın reklamı. Şalgam kırmızı çizgimiz dedi.
Evet, kırmızı çizgimiz dedik. Şimdi yakışır diyoruz. Çünkü gerçekten her yemeğin yanına, her okazyona, her tüketim anına yakışan bir içecek şalgam. Ama çok hani Çukurova bölgesi dışında insanların aklına ilk gelen içeceklerden biri değil hala. Bizim amacımız işte bu reklam kampanyalarıyla sürekli bunu hatırlatıp biraz daha şalgama olan talebi arttırmak. Hep kendi aramızda da konuşuyoruz. Yani biz o anlamda birbirimizin rakibi değiliz. Görüşüyoruz, konuşuyoruz, fikir birliği ediyoruz, birlikte hareket ediyoruz.
Tabii tabii.
Bizim çünkü burada amacımız gerçekten bu güzel içeceği tüm Türkiye'de daha çok tüketilir bir hale getirmek.
Evet, Emre Bey, siz bu konuda e, bir çalışmalar yapıyor musunuz? Örneğin mesela yani Adana için düşünelim, e, farklı farklı lokasyonlarda ya da Mersin'de Ali Göde şubeleri açmak falan gibi böyle düşünceleriniz var mı yakın yerlerde?
Öyle düşüncelerimiz var aslında. Bizim hani e, niyetimiz çok fazla böyle büyümek, herkese şalgam yetiştirebilmek değil. E, çünkü büyürsek o butikliği kaybedeceğiz. O e, şeyi kaybetmek istemiyoruz aslında. Bu sene doksan dördüncü yılımızı bitiriyoruz. E, doksan dört yıl önce nasıl yapmaya başladıysak aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. E, tabii e, bu sırada aldığımız
Peki doksan dördüncü yılınızda şalgamı yapan ustanız aynı, yani kaç yaşında?
aynı ustalar değil tabii ki, sürekli ustalar değişiyor.
Tabii ya.
Ama ama maya tek elden çıkıyor.
Ama yani evet.
Ta- Dede, ben üçüncü kuşağım. Dededen bu yana e, mayalandırma sürecinde ben varım.
Ha, yani işin başındasınız siz.
Tabii ki.
O anlamda söylüyorum.
İşimizin başındayız.
Aslında ustası sizsiniz gibi.
Gibi, evet, e, öyle sayılır. Biz e, bulgur ununu ekmek mayasıyla mayalıyoruz. Onu fermante edip ondan sonra siyah havuçla, çelemle, tuzla, suyla buluşturuyoruz. Ondan sonrasında e, bekleme süresi var, dinlenme süresi. Daha sonrasında satışa sunuyoruz. Burada tek amacımız insanlara doğal, güzel, lezzetli bir içecek, içecek içirebilmek. Ee, Bunun için çalışmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz.
Ee, siz restoranlara falan veriyorsunuz değil mi bu?
Talep eden restoranlara Adana'da, Mersin'de, işte e, yakın illerde, evet birçok ilde veriyoruz.
Yakın, evet.
Yani küçük ufak şişeleme e, makinemiz var. Onlarla ufak tefek restoranlara yetişmeye çalışıyoruz.
Hüseyin Bey, siz nasıl bakıyorsunuz? Nedir?
Bizim de şimdi aynı Emre kardeşimin dediği gibi mesela biz de bir Doktor Yılmaz Şalgamı olarak bundan bir otuz yıl öncesinde giriş yaptık bu Adana şeyin piyasasına. Biz de aynı şekilde doğallığı bozmamak şartıyla ya Türkiye'ye açılıyor ama nasıl açılıyoruz? Mesela biz e, kargolarla mesela insanlara yakın olmaya çalışıyoruz. Siparişlerle. Mesela telefon açıyorlar. İki gün içerisinde mesela ne yapıyoruz? Türkiye'nin her tarafına kargoyla adrese gönder. Ama dediğimiz gibi dükkan şube açmak değil. Mesela bunu açtığımız zaman e, hani Gözde Hanım'ın dediği gibi bu sefer biz de seri üretime geçmemiz lazım. Her tarafta olmamız lazım o zaman. İşte orada bu sefer Adana'nın o tam lezzetini kaybedebiliriz. O yüzden de şu an Adana'ya yetiyoruz. Yetmeye de çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bu organik tadı hiç bozmamaya çalışacağız.
Bir iş.
Şalgam çok hassas bir içecek.
Evet.
Yani fermente bir ürün olduğu için, e, işte ısıya duyarlı, ışığa duyarlı, depolama koşulları çok önemli. O yüzden butik üreticilerin, e, çok fazla açılması o anlamda mümkün olmuyor. Çünkü çok çabuk, e, bozulabilen bir içecek. Yani diğer, o yüzden hep diyorum ya, diğer içeceklerden farklı olduğu birçok nokta var. Bunların başında da bu geliyor.
Ee, o yüzden hani butik olanlar, biz hep arada sohbet ediyoruz. O anlamda hani butik kalmaya bir noktada devam etmeyi tercih ediyorlar.
Peki, peki buyurun.
E, şöyle bir şey vardı. Misal e, Emre kardeşim de kötü bilir. Eski zaman bundan doksanlardan öncesi yazın şalgam olmazdı. Çünkü kış sebzesi olduğu için havuç sadece misal e, Ağustos biterdi. Ekim on, Eylül on beşinden sonra şalgam yapımı başlardı. Örneğin te, e, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta şalgam olmazdı.
Turşu yapımı gibi bir şey.
Ama şu an tabii e, bayağı bir e, kurum sektör arttığı için ne olacak bu sefer artık yaz kış şalgam üretimi devam ediyor.
Mesela benim dedem eskiden yirmi üç Nisan itibariyle, onun hani belli bir tarihi var. yirmi üç Nisan itibariyle şalgam yapmaya kesermiş. Ta ki okulların açılıncaya haftaya kadar. O sırada dondurma satarmış sadece.
Evet. İşte Eylül aylarında.
Ve saklanmayacak bir şey olduğu için bitince bitiyor.
E, tabii çünkü eskiden soğuk, soğuk hava deposu yok eskiden.
Yani böyle altı ay kalmıyor siz. Evet.
E, havucu koruyabilecek bir şey yok ama şimdi bir ton soğuk hava deposu var.
Evet.
Şimdi e, üreticilerimiz çıkardıkları havucu soğuk hava deposuna yerleştiriyor. Yaz boyunca bize tedarik etmeye devam ediyorlar.
Siz de kullanıyorsunuz.
E, tabii kullanıyoruz. Çünkü talep var. Ha, kışınki tadı tabii ki olmuyor.
Talep
Ama yazın en azından şalgam var.
Peki şimdi bu tat deyince böyle şalgam degüstatörleri mi var? Yani böyle bir meslek mi var? Ne yapıyorsun? İşte abi ben şalgam tadıyorum. Var mı mesela?
var.
Sizde vardır herhalde koskoca e, Doğanay.
Bizde o evet en son tadımları yapan şalgamda hani uzmanlaşmış kişiler var ama tabii ki öyle bir hani degustatör kadar diyebileceğimiz eğitimli değil.
Yani tabii ben biraz yani latife olsun diye söyledim ama evet.
Ama işte yıllardır bu işi yapanlar gerçekten tattıklarında o havucun işte şeker oranı nasıl, asitliği nasıl, bunların hepsini anlayabiliyorlar.
Değil mi? Söylüyor işte. Bu geçen senenin havucu aslında buzluktan gelmiş falan.
Erkenci havuç dediğimiz bir şey var mesela. Havucun hasatında ilk çıkan havuçlar, onların işte şeker oranı biraz daha farklı oluyor. Onlar mesela direkt tadıp bunda ne kadar havuç kullanmak gerekir, şekeri ne kadar düşük, havucu ne kadar arttırmalıyız, bunların hepsine karar veriyoruz beraber.
Sizin dedeler yapıyordu. Şimdi siz mi yapıyorsunuz bu işi?
Dedem ilk başlatıyor bu işi. Ondan sonra baba, sonra ben e, devam ettiriyorum.
Tadıyorsunuz. Şöyle olsun, burası şöyle.
Her gün iş yerine gittiğim zaman ilk işim mutlaka ne satıyorsam, simit, simitten bile bir parça kopartıyorum. Arkadaşlarla bölüşüyoruz. Şalgamın tadına, biz limonata da yapıyoruz. Ama hepsinin tadına mutlaka bakarım. Ee, kendi çalışma arkadaşlarımıza da hep şey derim. Hani dükkanı açar açmaz mutlaka her ürünün tadına bakın. Ne olur ne olmaz diye. Her ürünün tadına bakarlar, öyle işe başlarız.
Aynı şekilde bize de öyle, özellikle ben bakarım. Misal o tam istediğim tadı damağa yakaladığım zaman tamamdır. Fıçıları açıyoruz. Sürmeye devam ediyoruz. Ee, ustalığımız var ayrıyeten de. Oradan da aynı Emre kardeşimin dediği gibi misal satış yerlerindeki arkadaşlar da soğuk boşalttığı zaman onlar da ilk etapta tatlarına bakıyorlar. Tam kıvamı olduğu zaman satışımız başlar. Yani biz eksik olan bir şeyi piyasaya sürmüyoruz.
Peki şimdi vaktimiz çok az, beş dakikamız daha var.
Evet.
Ee, Şu soruna gelelim bence ya da şu konuya gelelim, çok önemli. Ee, sizin rakipleriniz diyelim, içecek olduğunuz için işte ayrandır, gazlı içeceklerdir, meşrubattır. Ee, bunların çoğunun da, da sa-, e, çok sağlıklı olduğu söylenmiyor. E, siz pazar payınızı arttırmak için el ele verip, e, neler yapmayı planlıyorsunuz ya da yapıyorsunuz? Onunla bitirelim.
Aslında şalgamın görece olarak diğer içeceklere göre daha sağlıklı bir alternatif olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle işte biz hani marka olarak, e, gündüz kuşağında kadın programlarında bunlarla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. E, artık reklam kampanyalarını yaparken mutlaka işte vitamin mineral açısından ne kadar zengin olduğunu, antioksidan olduğunu bunları anlatmaya çalışıyoruz.
Tamamen doğal zaten değil mi?
Bunlar çok kıymetli bilgiler. Ne kadar çok tüketiciler de bunları bilirse zaten tercihlerinin şalgama dönmesi de o kadar hızlı olacaktır.
Ee, hemen çok kısa yine sorayım. E, fiyat olarak şey edebiliyor musunuz? Yani mesela bazı ürünleri çok daha ucuz maliyeti ama sizin gerçekten, e, yüksek maliyetli bir iş.
Evet.
Bu konuda, e, Doğanay olarak, e, ne yapıyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ya biz açıkçası ulaşılabilir bir fiyata aslında ürünü tüketiciye sunmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi misyonumuz kategorinin daha çok tüketilmesini sağlamak. O yüzden hani bu anlamda da en büyük oyuncu olduğumuz için gerçekten yine hani seri üretimde yaptığımız için mümkün mertebe çok ulaşılabilir fiyatlarda olmaya çalışıyoruz. İşte o yüzden P E T ürünlerimiz var ama hani daha sağlıklı ve daha lezzetli bir ürün içmek isteyenler için daha pahalı ama cam ürünlerimiz var. Birçok alternatif sunmaya çalışıyoruz tüketiciye.
Bir de galiba çeşitlendiriyorsunuz şalgamı.
Evet, inovasyon yapıyoruz.
Misket limonlu mu yapmıştınız?
Evet, misket limonlu yaptık.
Tablacı var.
Tüketiciyi çok dinliyoruz, birçok araştırma yapıyoruz. İşte çok şalgamı deneme bariyeri olanlar, denemek istemeyenlere sorduk. Kokusu dediler, tadı biraz ağır geliyor dediler. Onlara misket limonlu ürün yaptık. Bir tarafta işte daha yoğun ve sarımsak lezzeti arayanlar vardı. Onlar için gurme diye bir seri çıkardık. Ee, şimdi de çok yeni bu, e, hani butik üreticilerde de çok bahsedilen daha aslında buranın şalgamı dediğimiz bir lezzet var. İşte tablacı şalgamı. Şimdi buraya özel onu yapmaya başladık ama demin konuştuğumuz gibi çok hassas bir ürün olduğu için biz onu mesela Çukurova bölgesinden şu an dışarıya çıkartmıyoruz henüz. Bir tek buraya özel bir tablacı şalgamımız da var.
Siz neler yapıyorsunuz?
Vallahi bizde şöyle bir şey var abi. Yani e, bizde artık refleks oluşmuş. Markete gidiyorum, alışveriş yapıyorum. Birinin sepetinde bir gazlı içecek ya da mesela soğuk çay gördüğüm zaman diyorum ki yani niye şalgam almıyorsunuz? Ki bizim ürünümüz marketlerde olmamasına rağmen istiyorum ki şalgam içsinler. Yani niye diyorum mesela evde
Aslında çok önemli. Böyle söyleyeceksiniz. Ben de yapıyorum gittiğim yerlerde.
ben yapıyorum yani dayanamıyorum. Diyorum ki niye diyorum mesela kola tarzı e, sepetinizde var.
Yani niye onu alıyorsunuz? Bu var. Evet. Aslında gazları söyle.
Şalgam var diyorum orada ne güzel. Ha, soğutun için.
Herkesin tabii e, tercihine, zevkine saygı duyuyoruz.
Tercih.
Siz,
Ben de inanın on beş belki de yani on sekiz yıl oldu ben e, gazlı içecek içmiyorum elimden geldiği kadar. Zaten e, bazı markalar var mesela, onları hiç kullanmıyorum. Benim de tercihim öncelikle mesela şalgamdır. Ya ben içinde olduğum halde ben nereye gitsem ben şalgamı arar oluyorum. Ben seviyorum, severek içiyorum şalgamı. Benim de şahsen Adanalı olaraktan da ben gazlı içecekleri pek tavsiye etmiyorum. Yani şalgamımız ve da ayranımız varken neden biz bu gazlı içecekleri içelim ki? Ve de neden bu soğuk çayları falan içelim ki? Bizim kendi çaylarımız da var örnek sıcak. Sıcağı sıcakta bırakalım, soğuğu da şalgamda bırakalım yani. Daha lezzetli, daha güzel içeceğimiz var bizim.
peki şimdi son şunu sorayım. Şalgam soğuk mu içilir? Nasıl içilir?
Tercihen aslında soğuk içilmesi öneriliyor ama buz normalde
Buz atılır mı içine?
Bu da atılmaz.
atılması çok tavsiye edilmiyor ama biz mesela sıcakta buz da atıp deniyoruz. Biraz seyreltiyor.
Peki limon sıkılır mı?
Buralarda biraz narenciye sıkma şeyi var ama Emre'nin orada şeyi var çok, hiçbir şey koyulmaz içine, şalgamı şalgam gibi bırakın diye.
Şalgamı şalgam gibi içmek lazım. İçine sarımsaktı, limondu falan girmeyecek.
Hiç müdahale
Sadece şunu e, bazen mesela yaşı büyüklerimizin canı şalgam çekiyor. Tansiyon hastası oluyor, bir şey oluyor. Abi diyorum çok az içine limon sık ya da turunç bulursan turunç sık. İçindeki tuzu almıyor ama en azından onun etkisini azaltıyor. Nefsini köreltiyor. En azından başka bir şey içeceğine az da olsa şalgam içmiş oluyor.
Bence de şalgama limon sıkılmaz. Çünkü zaten şalgamın doğal keskinliği var. Doğal lezzeti var. Onu içtikten sonra limonu ne gerek var ki? Şalgamı şalgam gibi bırakalım. Do lezzetini de kendi tadına bırakalım. Limon sıktığımız zaman bu sefer tuzlu ile eşki karışımı olur. Havucun özelliğini kaybeder o limon.
Ama işte şu, şu anda bu konuşma, konuşmamız benim çok hoşuma gitti. Ee, farklı farklı renkler aynı şehirde bir araya geliyor ve bu ürünü nasıl daha iyi hale getirebiliriz?
Evet. Evet.
Sizin inovatif çalışmalarınız var. Sizin e, onu aynı e, lezzette ve aynı tatta e, satma çalışmalarınız var falan.
Damakta tabii.
Çok e, hoş bir beraberlik bu.
Ya zaten
Biz e, birbirimiz
Çünkü herkes çünkü genelde böyle rakip olur, ötekine e, şöyle yapayım, böyle yapayım.
asla öyle bir şey yok. Biz birbirimizin rakibi değiliz. Aynı ürünü, ürü- ürünü üreten e, farklı firmalarız sadece ama amacımız aynı. Şalgam piyasasını, şalgam severliği, e, şalgam içenlerin sayısını arttırmak. Tek amacımız bu.
gayemiz de zaten şu an lezzet festivalinde olmamızın sebebi de bir tanesinden de Adana'yı güzel temsil etmek yani. O yüzden bu organik şalgamlarla biz bu lezzet festivalindeyiz. İnsanlar bu tadı bilsinler.
O zaman yaşasın şalgam.
Yaşasın
Yaşasın
Kesinlikle.
şalgam.
Çok teşekkür ederim.
şalgam, yakışır şalgam diyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim size, sağ olun.
Evet efendim, kökleriyle Adana temalı Uluslararası Lezzet Festivalimizde yaşasın şalgam dedik.